Şimdi depo deyince aklınıza ne geliyor? Muhtemelen kutular, forkliftler, o uzun koridorlar, değil mi? Ama bir saniye durup düşünelim. Peki ya tüm bu operasyonu ayakta tutan o devasa metal iskeletler? Gelin bu yapıların pek de konuşulmayan gizli tehlikelerine ve aslında ne kadar kritik olduklarına yakından bakacağız. Çünkü bunlar, inanın bana, basit raflardan çok daha fazlası. Bunlar modern ticaretin ta kendisi. Adeta birer mühendislik harikası.
İşte bakın şu devasa koridorlara. Bunlar bizim internetten sipariş ettiğimiz her ürünün, market raflarında gördüğümüz her malzemenin yolculuğunda başrolü oynayan o görünmez devler. Şunu net söyleyeyim, bu yapılar olmasaydı bugünkü lojistik ve depolama diye bir şey olmazdı, İmkansız olurdu.
Bu yüzden onlara öyle basit bir mobilya gibi bakamayız. Onlar kelimenin tam anlamıyla ticaretin iskeleti. Her bir parçası tıpkı bir köprü ya da bina gibi belirli yükleri taşımak, dinamik kuvvetlere direnmek ve en önemlisi güvenliği sağlamak için tasarlanmış ciddi mühendislik yapıları. Ve evet, kesinlikle saygıyı hak ediyorlar. Bakın, bu şema her şeyin yolunda gittiği ideal bir raf sistemini gösteriyor. İşte A ile gördüğümüz o dikey çerçeveler, B ile belirtilen ve asıl yükü çeken kirişler ve tabii ki tüm sistemi yere çivileyen taban levhaları. Bir sürü parçadan oluşuyor ve her bir parça bütünün ayakta kalması için hayati. Tehlikelere dalmadan önce bu ideal resmi aklımızın bir köşesinde tutalım. Ama işte sorun da burada başlıyor. Bu yapılar o kadar hayatımızın içinde, o kadar yaygın ki onlara gereken özeni, o hak ettikleri saygıyı çoğu zaman göstermiyoruz. İşte tam da bu noktada genellikle fark edilmeyen ama sonuçları çok ağır olabilecek tehlikeler su yüzüne çıkıyor.
Bu alıntı durumu o kadar net özetliyor ki, kaynaklarımızın da altını çizdiği gibi depolar yüksek riskli alanlardır. Dolayısıyla raf güvenliği öyle atlanacak bir detay falan değil, iş sağlığı ve güvenliğinin tam merkezinde yer alan bir konudur.
Şimdi, beklenti ve gerçek arasındaki o korkutucu farka bir bakalım. Solda mühendislik çizimindeki o mükemmel dikey ayak duruyor. Sağda ise işte o gerçeğin ta kendisi. Bir forklift darbesiyle tehlikeli bir şekilde bükülmüş bir ayak. Bu, aman canım küçük bir ezik deyip geçecek bir şey değil. Bu, tüm raf sisteminin taşıma kapasitesini ve dengesini doğrudan tehdit eden ciddi bir zayıflık.
Aynı hikayeyi kirişlerde de görüyoruz. Bakın, soldaki ideal tasarıma karşılık sağdaki kiriş nasıl da deforme olmuş, resmen eğilmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu kiriş artık etiketinde yazan o maksimum yükü güvenli bir şekilde taşıyamaz demek. Yani bu potansiyel bir çöküşün ilk sinyali olabilir.
Ve geldik belki de en sinsi tehlikeye, korozyon, yani pas. Şu paslanmış ayağa bir bakın, çeliğin yapısal bütünlüğünün nasıl sessiz sedasız, yavaş yavaş eridiğinin en net fotoğrafı bu. Pas, rafın taşıma kapasitesini zamanla resmen kemirir ve genellikle fark edildiğinde iş işten geçmiş olabilir.
İyi de bu hasarlar durup dururken mi oluyor? Hayır tabii ki. Genellikle hatalı forklift kullanımı, rafları kapasitesinin üzerinde doldurmak, yetersiz aydınlatma gibi kötü depo koşulları, hatta ve hatta en başta yapılan montaj hataları gibi günlük sıradan operasyonlardan kaynaklanıyor. Yani tehlike her gün yapılan işlerin tam ortasında gizleniyor. Tehlikeleri gördük, anladık. Peki çözüm ne? Çözüme giden ilk adım bu hasarları nasıl tespit edeceğimizi öğrenmek. Şimdi sizi bu tehlikeleri kendi gözünüzle fark edebilmeniz için gereken bilgilerle donatacağız. Hasarı tespit etmenin en temel yollarından biri ölçüm yapmak. Mesela dikey bir ayaktaki bükülmeyi basit bir cetvel ya da özel bir mastar kullanarak ölçebilirsiniz. Bu ölçüm sayesinde hasarın ciddiyetini objektif bir şekilde rakamlarla belirlemiş olursunuz. Yani bu, bana biraz eğik gibi geldi demek değil, standartlara dayalı net bir tespit.
Aynı prensip kirişler için de geçerli. Bir kirişteki sehim, yani o sarkma miktarı da ölçülür. Bakın, TS EN 1565 standardı çok net söylüyor. Eğer bu sarkma kirişin toplam uzunluğunun 200'de birini geçerse, bu durum ya aşırı yüklemenin ya da malzeme yorgunluğunun açık bir kanıtıdır ve acil müdahale gerektirir.
İşte bu ölçümler de bizi TS EN 1563 standardının belki de en pratik kısmına getiriyor, trafik ışığı sistemi. Bu sistem herkesin anlayabileceği o basit renk kodlarıyla risk seviyesini anında ortaya koyuyor. Yeşil ışık yandıysa durum kontrol altında demektir. Hasar var ama kabul edilebilir sınırlar içinde. Yani rafın yükünü boşaltmaya gerek yok ama o bölgeyi gelecekteki kontrollerde gözlem altında tutmakta fayda var. Kısacası raf güvenli, kullanıma devam edilebilir.
Ama eğer turuncu ışık yanıyorsa, işte o zaman dikkat. Bu tehlikeli bir hasar olduğunu gösterir. Yapılması gereken şey çok net. Hasarlı bölümdeki yükler hemen boşaltılacak ve o bölge onarılana kadar kesinlikle kullanılmayacak. Hatta standart diyor ki bu onarım en geç 4 hafta içinde yapılmalı, yoksa risk seviyesi kırmızıya döner.
Ve kırmızı. Bu artık en üst düzey alarm. Kritik bir hasar var demek. Yapılacak tek bir şey var. Raf derhal ve tamamen boşaltılacak, etrafı güvenlik şeridiyle çevrilecek ve profesyonel bir onarım yapılana kadar yanına bile yaklaşılmayacak. Peki bu renklerin arkasında ne var? Tamamen keyfi mi? Asla. İşte bu tablo bize her şeyin somut rakamlara dayandığını gösteriyor. Mesela bakın, dikey bir ayağın ön yüzündeki bir eğilme. Eğer 3 milimetreden azsa sorun yok, yeşil. Ama 3 ile 6 milimetre arasındaysa işte o zaman turuncu bölgedeyiz ve 6 milimetreyi geçtiği anda artık durum kırmızı alarm seviyesinde. Gördüğünüz gibi her şey net mühendislik standartlarına bağlı. Bu sistemin güzelliği de burada zaten. Güvenlik değerlendirmesi artık sadece uzmanların anlayacağı karmaşık bir iş olmaktan çıkıyor, herkesin basit bir bakışla anlayabileceği bir şeye dönüşüyor. Ve asıl mesele de bu.
Tamam, tüm bu bilgileri aldık, tehlikeleri öğrendik, sistemi anladık. E şimdi ne yapacağız? Son bölümde bu bilgileri nasıl hayata geçireceğinizi gösteren net bir eylem planı sunuyoruz. Güvenli bir sistem kurmak için 3 kilit rol var. Birincisi, her depoda mutlaka olması gereken ve standartlardaki adıyla depolama ekipmanları güvenliğinden sorumlu kişi, kısaca PSS. İkincisi, en ufak bir hasar gördüğünde bile bunu hemen bildirmesi gereken tüm çalışanlar. Ve üçüncüsü de en az yılda bir kez gelip her şeyi tepeden tırnağa kontrol etmesi gereken dışarıdan bağımsız bir uzman denetçi.
Unutmayın, güvenlik bir kerelik bir iş değil, sürekli devam eden bir döngü. Bu döngü, herhangi bir çalışanın bir hasarı anında bildirmesiyle başlıyor, sonra PPRSS'in yaptığı haftalık gözlem kontrollerle devam ediyor ve yılda bir kez uzman denetçinin yaptığı o kapsamlı denetimle tamamlanıyor.
Peki bir hasar tespit edildiğinde ne oluyor? Süreç aslında bu dört basit adımda ilerliyor. Önce hasar bildiriliyor. Sonra PRCS durumu değerlendirip risk seviyesini, yani yeşil mi, turuncu mu, kırmızı mı olduğunu belirliyor. Ardından risk seviyesine göre gereken yapılıyor. Yani alan boşaltılıyor ve izole ediliyor. Ve son olarak hasarlı parça işin ehli kişiler tarafından ve mutlaka orijinal parçalar kullanılarak onarılıyor. Süreç işte bu kadar net ve basit. Bu analizimizi bitirirken aklınızda sadece tek bir soru bırakmak istiyoruz. Sizin çalıştığınız ya da sorumlu olduğunuz depodaki o devasa çelik yapılar en son ne zaman profesyonel bir gözle denetlendi? Unutmayın, güvenlik asla tesadüfen olmaz. Her zaman planlı bir çabanın sonucudur.